Dünyanın ikinci büyük surlarının önündeyiz. Diyarbakır'dayız. Diyarbakır'ın e, en eski semtlerinden birindeyiz şimdi. Mardin Kapı'ndayız. Mardin Kapı Keçi Burcu'ndayız. Yan taraf gördüğünüz Kervansaray, yani eski ismiyle Deliler Hanı. Yani burada e, tüccarların konak, konaklandığı yer. Aslında bura benim işte doğduğum, büyüdüğüm semt burası. Burada şey vardı. Eskiden polis karakolu vardı. Yıkmışlar tabii burayı. Eskiden polis karakolu vardı. Yani burası da işte Keçi Burcu. Yani ee, Keçi Burcu diyorlar.
Yukarıya çıkacağız.
Aslında biz burada burada büyüdük. Burada yetiştik. Buraya yeni beden diyorduk yani biz. Aynı zamanda Diyarbakır'dan ee, bulunduğumuz surlar, yani surlar Diyarbakır'ın diyebilirim ki dünyanın, hatta Diyarbakır'ın dünyanın en ikinci büyük surlarıdır. Öyle mi Murat abi?
Uzun surları, uzun uzun.
Uzun surları, büyük surları.
Uzun okul değil mi?
Çin Seddi'nden sonra Alparslan İlkokulu'nu buraya taşımışlar.
Hı.
Aynı şeye göre yapmışlar yani. Yani surlara göre yapmışlar burayı da.
Surlara göre.
Çok güzel yapmışlar ama ha Murat abi.
Evet.
Eskiden biz burada top oynardık işte. Ha bunlar falan yoktu Murat.
Doğrudur.
Bunlar yoktu, biz burada top oynardık. Kolay gelsin.
Sağ ol abim benim, teşekkürler.
Diyarbakır iki gözüm dört mevsim fotoğraf yarışması sergisi.
Çıkalım yukarıya.
Çıkacağız.
Madem bizi çekiyor, bize el sallayalım.
Eyvallah. Eyvallah.
Buraya girerken hep bakıyoruz burada.
Evet.
Ya. Burası böyle değildi ama ha. Burada kapı vardı, aşağı iniyordu. Değil mi?
Kapatmışım.
Kapatmışlar. Yani burayı sonradan yapmışlar. Burası öyle değildi.
Buradan bak.
Buralar Hevsel Bahçeleri. Karşı Kırklar Dağı. Uzakta On Gözlü Köprü. Evet, şimdi Diyarbakır'da tarihi On Gözlü Köprü'nün üzerindeyim. Ee, buranın tarihi e, Selçuklular tarafından, Osmanlı, Osmanlı mimarisi Selçuklular tarafından yapılmıştır diye biliyorum. Yani çok eski bir tarih köprü. Eskiden bu tahtaların mevzusunu da anlatayım ben size, meselesini anlatayım sana. Gördüğünüz aşağıda tahta oturaklar eskiden e, bizim Diyarbakır'ın eski evlerinde böyle tahtadan şeyler vardı. İnsanlar yazın onların üzerinde yatardılar. Değil mi Murat?
Evet. Doğru diyorsun abi. Ben tarih bilgine hayranım.
Ya bizim de vardı <laughs> çünkü.
İki porsiyon atayım size.
Abi iki porsiyon at, bir de ben sana bir şey soracağım.
Evet.
Kaç yıllık dükkanı burası?
Abi burası tam bin dokuz yüz yetmiş sekizden beri hizmettedir abi.
Ha, yetmiş sekizden beri bu Kale Kemal, Kale Mehmet e, çalışıyor, ciğer satıyor.
Evet, yetmiş sekizden beri kalem hemen çalışıyor. Evet abi, ciğer satıyor.
He.
Daha önce tezgah üstünde satıyordu.
He.
Sonra yavaş yavaş yerini büyüttü. Bu bizim pasaj var abi.
Hı.
Burada pasaja başladı abi.
Hı.
İlk başta ufak tezgah halinde pişiriyordu. Sonra evet, eskiden tezgahta dışarıda satıyordu abi.
Eskiden dışarıdaydı değil mi tezgah?
Seyyar satıcılık yapıyordu.
Hı.
Sonra sonra, sonra e, pasajda bir yer yaptı. Hemen arkada tarihi yer aslında orası.
Hı.
Bizim burası sonradan yapıldı abi.
Hı.
Yani burası dört beş senedir var ama orası yaklaşık otuz kırk sene var.
Hı.
Tarihi bir yer.
Anladım, anladım abi.
Evet. Bir içeri tanıtabilirim abi. Şöyle gelin gelsin abi.
Tamam abi. Evet, çekerim.
Kolay gelsin abi.
Ayranı çekiyorsun.
Kolay gelsin abi. Bu da ezme, yerler, mezeler. Oğlum teşekkür ederim abi. Bu da ayran, açık ayran.
Onur Usta yılların ustasıdır.
Biz bu işe geçen hafta başlamadık hacı.
Ha.
Biz bu işe emek verdik, emek sarf ettik hacı.
Eyvallah abi.
Ciğerin sırrı burada arkadaşlar.
Ciğerin sırrı burası.
Abi ciğerin sırrı ne biliyor musun?
Ne abi?
Lezzet. Parmaklar. Parmaklar var ya, o parmaklar bir lezzet veriyor, başka bir şey yok abi.
Eyvallah. Eyvallah. Teşekkür ederim abi.
Başla.
Sevgini katıyorsun değil mi abi?
Tabii tabii ben buna gülüşlerimi katıyorum abi. Gülüşlerimi katınca ne olur? Sevgi olur. Sevgi ne olur? Mutluluk olur abi.
Aynen öyle abi.
Sen bir geç, ben sizi çekeyim hocam. Aslında burası ciğer hastanesi.
Tamam ben çekerim, ben çekerim. He.
Burası ciğer hastanesi.
He.
Antibiyotik, aspirin. Bak bu var ya, antibiyotiktir. E, hastaneye gidip ağrı kesici vurmana gerek yok. Gel bir ciğerimi ye, kendine geliyorsun.
Eyvallah abi.
Bu var ya alışkanlık. Sigara nasıl alışkanlıksa ciğer de böyle alışkanlık yapıyor.
Eyvallah abi. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol babacığım, teşekkür ederim.
Allah'a emanet ol.
Gel Kanada al baba.
Evet, ciğerlerimiz de geldi. Ondan sonra yiyor. Selam Özge'ye salla.
Yılmaz abi gel. Abi kaldır burayı.
Abi.
Hı hı. Kaldır. Gerçi şimdi görünmüyor ama eski şey taban.
Bodrum. Bodrum eski Bodrum.
Taban, taban. Eski taban orasıdır.
Yekpare mermerden oluşuyor o.
Ha.
Mermerlerden oluşuyor.
Diyarbakır'ın eski taşları bunlar.
Yani.
Allah aşkına. Ee, Hasan Paşa Hanı'ndayız. Ee, bin beş yüz yetmiş üç yılında Hasan Paşa Osmanlı Paşası tarafından yapılmıştır bu han. Ee, Diyarbakır Hasan Paşa Hanı'ndayız şimdi. Hasan Paşa Hanı'nda kahvaltı salonundayız. İşte kahvaltılar böyle. Tamam gel. Gel abi. Bir dakika bineceğiz. Hazreti Süleyman'dayız.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi e, yirmi yedi sahabenin bulunduğu, yattığı yerde Hazreti Süleyman Camisi'nde. Burası Diyarbakır fethedildiği zaman Halid bin Velid tarafından yirmi yedi sahabenin şehit olduğu tam yerdeyiz. yirmi yedi sahabe burada şehit edildi. Burada yatıyorlar. Mekanları burada. Burada yatıyorlar. yirmi yedi sahabe. Hazreti Ömer'in talimatıyla, emriyle e, İslam ordusu burayı kuşatıyor. Ondan sonra Halid bin Velid komutanlığında burayı fethediyorlar. Burayı fethettikten sonra da hiçbir zaman düşmanın eline Diyarbakır şehri geçmemiştir.